Halkın güvenliği için yapılmış olan üst geçitlerin yürüyen merdivenlerinin ve asansörlerinin çalışmaması yaşlıları ve engellileri zorluyor.
Uşak'ta halkın can güvenliğini sağlamak ve trafik akışını rahatlatmak için yaya üst geçitleri bulunuyor.
Hızla akan trafikte yayalı kazaların önlenmesi için üst geçitler bulunuyor. Fakat üst geçitlerin yürüyen merdivenleri ve asansörleri çalışmıyor.
Merdiven basamaklarından çıkmakta zorlanan vatandaş, karşıya geçmek için can güvenliğini riske atarak arabaların hızla geçtiği yolu kullanıyor.
Halkın güvenliği için yapılan üst geçitlerde asansörlerin ve yürüyen merdivenlerin bozuk olması engellileri ve yaşlıları da zor duruma sokuyor.
Aşağıda işte yani atıyorum bir çocuklu bir aile geçmeye kalksa, trafik kazası geçirse burada sorumlusu kim? Belediye. Başka bir şey demeyeceğim.
Çok şikayetçiyim canım. Şu an yine söylendim. Eşimle birlikte şikayetçiyiz biz bu konuda.
Haftada en azından birkaç defa buradan geçiyoruz. Mümkün değil ha, bak nefes nefese kaldı bayan. Ha ne yapacağımızı şaşırdık. Bu günlerdir, aylardır böyle. Hani bu milyarlık yapıya ne gerek var o zaman kardeşim ya? Ha bak demin gördüm iki üç kişi buradan geçti böyle. Yoldan geçiyor. Bu sorumlusu kim olacak? O insana bir şey olsa ki sorumlusu kim olacak? Yani bu yaşanır bir olay değil abi. Trilyonluk yatırım yapıyorsun. Merdivenler kaç aydır çalışmıyor. Burada sanayi var, burada garaj var, burada hastane var, burada eczane var. Binlerce kişi böyle gelip geçiyor her gün. Artık şey, vurdum duymazlık niye? Yıksınlar kardeşim bunu ya. Yazıktır, günahtır insanlara ya. Bak tık nefes kaldık burada. En az kırk tane kırk beş tane basamak var. Yazık değil mi ya? Yani buna bir önlem alsınlar. Artık kaçıncı yazışımız? İnternete de çok yazdık biz bunu. Hiç kimse ilgilenmiyor.
Ne söyleyeyim, ya yıksınlar ya yapsınlar. Daha ne söyleyeyim? E zorlanmıyoruz mu? Dizler tutmuyor. Altı aşağıdan geçsin de ceza yazıyorlar. Buraya böyle yapıyorlar, düzgün yapsınlar.
Yani biraz tabii olmaması gerek. Şimdi enmesi problem benim için. Çıkması değil de enmesi problem. Dizler bükülmediği için enmesi problem. Biraz koltuklarından kalksınlar da baksınlar şöyle etrafına ne yapılıyor, ne oluyor, ne var, ne yok.